Merhabalar. Geçen hafta akıllı şehir kavramından biraz bahsettim. Oradan belediyeye bağlantı kurduk. Şimdi akıllı şehir mekansal zekadan bağımsız tutulamaz dedik. Dolayısıyla belediyeler akıllı şehir projeleri üretmek için e, bir numaralı kurumlardır. Çünkü belediyeler hizmet noktalarıdır. Hizmet verdikleri alanlarda veri ürettiklerini söyledik. Dolayısıyla o verilerin çok kıymetli olduğunu, o verilerin bir şekilde işlenmesi gerektiğinden bahsettik. Ülkemizde belediyelerin birçoğu coğrafi bilgi teknolojisini yeterli düzeyde e, donanım ve yazılım olarak altyapıya sahip olmadığı için e, ve yetişmiş personele de ihtiyaç duyduğu için bir deneyim kazanamadığından özellikle planlama sürecinde ve karar alma sürecinde bu teknolojiyi, coğrafi bilgi sistemi teknolojisini e, aktif bir şekilde kullanmadığını, kullanamadığını e, tecrübemizle biliyoruz. Belediyeler vatandaşla doğrudan ilişki içerisindedir. Her türlü yenilik, gelişim ve teknolojiye yatırım doğrudan vatandaşa hizmet olarak ulaşacaktır. Belediyeler kaliteli verdikleri hizmet sonrası bu süreçte başarılı olarak kabul edilir. Peki o zaman CBS'nin belediyeye sağlayacağı katkıları üzerine biraz konuşalım. Daha etkili, verimli, güvenilir, kontrollü ve nitelikli hizmetin sunumuna katkı sağlar. Bilgiye ulaşımda hızlı erişimi sağlar. Vergi kaçaklarını engellemede ise gelir artırmayı sağlar. Ayrıca CBS stratejik düzeyde politika belirlemede karar alma sürecini destekler ve kurumlar arası işbirliği yapılmasının önünü açar.
Buna benzer, bunun gibi birçok konuda katkı sağladığını biliyoruz. E, ben konuyu fazla uzatmadan sonuç olarak coğrafi bilgi sistemi teknolojisini aktif bir şekilde kullanan belediyelerde birimin var olması gerektiği düşüncesindeyim. Bundan sonraki paylaşımlarımız CBS, Akıllı Şehir ve Belediye üçgeninde devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.